Merhabalar, ben Aygün Özkapu. Size şifa kapısından bahsetmek istiyorum. Düşüncelerimiz akışkandır. Zihnimizden binlerce düşünce gelir ve geçer. Ancak bu düşünceler katılaşırsa ve aynı düşünce etrafında dönmeye başlarsak bunlar artık inanca dönüşmüştür. İnançlar bizim kalıplaşmış düşüncelerimizden oluşur. Örneğin başarısız biriyim inancına sahipsek bu defa olumsuz yaşam deneyimlerini kendimize doğru çekmeye başlarız. Neler olabilir? Mesela bir öğrenciysek notlarımız düşebilir ya da maddi kayıplar, iflas gibi olaylarla karşı karşıya kalırız. Peki bu olaylarla karşı karşıya kalınca ne olur? Bu kez bunlara negatif duygular eşlik eder. Utanç, öfke, korku, kızgınlık gibi ve kendimizi bir çıkmazın içerisinde debelenir dururken buluruz. Ve bu inanç, olay ve düşünce çıkmazından ve sarmalinden nasıl kurtulacağımıza dair bir fikrimiz yoktur. Tam da burada yapılacak şey şifa kapısı çalışmasıdır. Peki bununla neyi elde ederiz? Buradaki inancı ve duyguyu temizleyerek kendimize yeni çıkış yolları bulabilme şansımız vardır. Frekanslarla çalıştığımız şifa kapısında öncelikle bir negatif inanç ve duygularımızı temizleriz. DNA kayıtlarımızda olsa dahi. İkincisi çakralarımızı onarır, dengeler ve koruma altına alırız. Üçüncüsü auramızı tamir eder ve koruma altına alırız. Dördüncüsü beden ve beyin megahertzlerimizi yükselterek şifanın ve yüksek frekansların bizimle birlikte olmasını sağlarız. Ve büyü, nazar gibi bedenimizde bulunan, enerji alanımızda bulunan negatif enerjileri de temizleyerek tam bir bütünlük içerisinde hayatımıza yeniden başlama şansımız olur. Her birinize şifalı günler diliyorum.